Herkese merhaba, ben Serdar Cebe, başkent Washington'dan sizlere bugün Beyaz Saray'da yapılan önemli toplantının notlarını aktaracağım. Hem Avrupa liderleri hem Zelenski Beyaz Saray'da Trump'ın konuğuydu ve gün boyu süren Ukrayna trafiğinin sonunda masada çok söz vardı ama bir sonuç yoktu. Güvenlik garantileri, üçlü zirve ve esir takası başlıkları bu görüşmede öne çıktığını gördük. E, ayrıntılarsa muğlak. Washington'un dili ihtiyatlıydı. Moskova'nınki bugün yaptığı açıklamalar doğrultusunda baktığımızda daha sert olduğunu görüyoruz. Avrupa liderleri de tabii ki oyunda hem e, dekor olarak aslında hem de bir baskı unsuru olarak Beyaz Saray'daydılar bugün. E, çünkü geçtiğimiz e, Zelenski görüşmesini hatırlayacak olursak orada Zelenski'ye bayağı bir çıkışmıştı Trump ve yardımcısı J D Vance. Tabii bu iş nereye gider? Bunu bugün konuşacağız. İsterseniz yavaş yavaş konuyu açalım. Şimdi tabii büyük resme baktığımızda Cuma günkü Alaska buluşmasının ön planda olduğunu görüyoruz. Bu görüşmenin ardından Trump Zelenskiy görüşmesi için Avrupa başkentleri adeta Washington'a akın etti Avrupalı liderler. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte de buradaydı. Fransa'dan Macron, işte İngiltere'den Starmer, Almanya, İtalya ve Finlandiya liderlerinin bugün Washington'a geldiğini ve bu toplantıya katıldığını gördük. Avrupa Komisyonu Başkanı aynı zamanda von der Leyen de buradaydı. Tabii ki bu Baltık ülkelerinden bazı temsilcilerin de burada olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Ağustos ortasında diplomatik bir e, toplantı, e, önemli bir e, toplantı. Trump da zaten bunu Zelenski'yi kabul ederken Avrupa'nın e, önemli liderlerini burada ilk kez hep beraber ağırlayacağız dedi. İlk kez böyle bir toplantı oluyor dedi. Ve e, bu günkü toplantıya baktığımızda kalabalık bir fotoğraf görüyoruz. Tek başına çözüm demek değil tabii bu. Hemen e, bir fotoğrafı ekrana getirelim.
Evet, görüyorsunuz liderler Beyaz Saray'da. Trump burada bir orkestra şefiydi gerçekten. Hatta söze başlayan Avrupalı liderler önce böyle bir toplantıyı organize ettiği için Trump'a teker teker teşekkür etti. Tabii savaş alanında durum başka. Sirenler çalıyor. Harkiv'den gelen sivil kayıp haberleri sıcaklığını hala koruyor. Harkiv'de durum çok iyi değil. Günün en net cümlesi Moskova'dan geldi diyebiliriz. Rusya Dışişleri Bakanı Ukrayna'da NATO askeri varlığını içeren herhangi bir senaryoyu reddediyoruz dedi. Bunu kategorik olarak reddediyoruz dedi. Bu çıkış tabii Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff'un Moskova'ya ziyareti sırasında da aslında gündeme gelmişti. NATO'nun beşinci maddeye benzer güvenlik garantilerine itiraz etmeyecek imasında bulunmuştu ve doğrudan bir itiraz niteliğinde aslında Witkoff'un açıklamalarına. Kısacası Kremlin garanti kelimesini duyduğunda aklına diplomasi gelmiyor. Fiili konuşlanma geliyor ve kapıyı kapatıyorlar burada sert bir şekilde. Trump bugün arada kaldı tabii. Yani Ukraynalılar yaşamını yitiriyor derken, gazeteciler soru sorarken Ruslar da yitiriyor dedi. Bunu burada söylemekte fayda var. Tabii bu sertlik Washington'daki tartışmanın sınırlarını da çizdi diyebiliriz. Bugünkü toplantının Rusya'nın rolü, yaptığı açıklamalar bugünkü toplantının sınırlarını da çizdi. Trump iki tarafı da incitmek istemedi bir defa. Peki Beyaz Saray'da havayı kimler belirledi diye soracak olursak Trump Zelenski ile yan yana oturmayı tercih etti. Burada güvenlik garantileri için çok iyi koruma, çok iyi güvenlik vaat etti. Eğer bir anlaşma olursa, ama nasıl sorusuna cevap bir türlü yok. Amerikan askeri mi, işte barış gücü mü Ukrayna'ya gider, bunların ayrıntısı yok. Trump doğrudan evet ya da hayır demedi buna. Kalıcı çözüm arıyorum dedi. İki yıl sonra yeniden patlayacak bir şey dedi. Yani bu sorun bitmez burada ama şu anda hızlı bir çözümle bu savaşı bitirmek istiyorum dedi ve topu geleceğe de attı aslında. Bu belirsizlikte Avrupa kanadı çıtayı biraz yükseltti diyebiliriz. İngiltere, Fransa ve Almanya'nın ortak metni savaş bittiğinde Ukrayna'ya asker konuşlandırma niyetini ortaya koyuyordu. Tabii savaş sonrası barış düzeninin bekçiliği kim tarafından yapılacak? Bu durumu kim kontrol edecek? Rusya'nın güncel itirazı var. Bu pencere tabii Avrupa olmayacak, NATO olmayacak. Bu hala bir tartışma konusu diyebiliriz. Zelenski'ye baktığımızda o da net bir mesaj verdi aslında. Her şey yani güvenlik garantilerinde dedi. Güvenlik garantilerini ön plana çekti ve hazırlanacak pakette bunun olması olmazsa olmazı olması gerektiği Ukrayna açısından söyledi. Çünkü Kiev ateşkes, nefeslen, yeniden saldır döngüsünü istemiyor. Yani bunun Putin'e bir fayda sağlamasını istemiyor. Bu döngünün kendisine yine döneceğini biliyor. Güvence kağıt üzerinde kalırsa sahada top yine Rus ordusuna dönecek, Rus topçusuna dönecek. Bu yüzden Zelenski garantilerin hem hukuken bağlayıcı olmasını hem de ihlalde özellikle otomatik devreye giren somut savunma adımlarını talep ediyor. Yani eğer Rusya veya Ukrayna bu durumu bozarsa, barış durumunu bozarsa biri direkt olarak e, olaya müdahale etsin diyor. NATO'nun beşinci maddesine benzeyen ama NATO üyeliği olmayan bir bölge kalkan, e, gölge kalkan e, bölgesi olsun diye e, bir konuşma geçti tabii. E, günün e, tabii aslında damga vuran hikayeleri de oldu. E, Trump, Putin'in binden fazla Ukrayna esiri serbest bırakabileceğini söyledi. Bunu daha önce de söyledi aslında. Demek ki Putin'le bir e, bu konuda bir konuşma olmuş. E, Üçlü bir görüşme ayarlanırsa ne olur? E, tabii Kremlin'den şu anda bir teyit yok. Yani Zelenski ile e, karşı karşıya bir görüşme yapılır mı? Kremlin çok istekli görülmüyor. Üstelik e, tabii e, Rusya'nın e, sivilleri de esir statüsünde tutması önemli. Toplam kaç kişi var elinde o da belli değil ama bin sayısını Trump telaffuz etti. Bin kişilik değişim e, yapılmıştı. Şimdi hedef daha büyük e, diyor. E, tabii Zelenski Rus kamplarındaki işkence iddialarını daha önce Trump'a fotoğraflarla e, göstermişti, bir dosya sunmuştu. Bu masada barış konuşulurken e, işte bu işkence dosyasının, esir takasının konuşulması tabii müzakerelerin biraz daha vicdani yanını bize gösteriyor diyebiliriz. Günün e, siyasi gürültüsü ise, başlığıysa yine Trump'tan geldi diyebiliriz. Oval Office'te güvenlik garantileri konuşulurken bir anda e, gündemi Amerika'ya çekti. Posta yoluyla oy e, kullanılmasını ön plana çekti. Washington'daki suça değindi. İşte basınla ilişkiler, hatta spor siyasetini bile gündeme getirdi. Washington'da artık e, bu getirdiğimiz güvenlik önlemleri dolayısıyla daha fazla kişi restoranlara gidiyor, sokağa çıkabiliyor dedi. Tabii e, bazı anlarda Zelenski'nin sessizce oturup e, onu dinlediğini gördük. Bu sefer biraz daha teşekkür etti, daha fazla teşekkür etti. Geçtiğimiz sefer fırça yemişti biliyorsunuz. Hem Trump'tan hem J D Vance'den hiç bize müteşekkir değilsin, teşekkür et-, etmiyorsun demişti. Bu ziyaretinde Beyaz Saray ziyaretinde biraz da teşekkür diplomasisinin işlediğini görüyoruz. Trump'ın ise iki bin yirmi seçim tartışmalarına geri döndüğü bir sahneyi gördük. Sıkıştığı anlarda hemen iç politikaya lafı çevirdi. Tabii bu bize iki şeyi söylüyor. Bir, Beyaz Saray basın havuzunu aslında bir baskıyla bunu kullanıyor. Sıkı bir kurguyla yönetiyor diyebiliriz. Zor sorular aslında eleniyor ve zor soru sorulması engelleniyor bir şekilde de. Bir de Ukrayna dosyası tabii Trump'ın iç siyasi gündemiyle yan yana akıyor diyebiliriz. Kiev dikkat dağıldığında bile çizgiyi korumak zorunda Kiev konusunda. O açıdan da iç gündeme getirmesi, bir taraftan demiştim Rusya'yı da aslında terazinin diğer kefesine koyup eşit muamele yapmaya çalıştı. Yani tamam, Ukraynalılar zarar görüyor ama Ruslar da zarar görüyor dedi. Ukraynalıları da seviyorum, Rusları da seviyorum mesajını vermesi önemliydi. Peki ateşkes ne durumda? Olabilir mi? Trump Alaska'da açtığı parantezi burada kapatmadı. Bence ateşkes gerekmeyebilir. Oysa Kiev'in çizgisi tam tersi e, baktığımızda. E, çünkü Trump ateşkes gerekmeyebilir demesi e, Kiev'in isteklerine uymuyor. Kalıcı çözümün ön koşulu sahada ateşkesin öncelikle sağlanması gerekiyor. Burada yeni bir denklem konuşuluyor. Trump ve Zelenski ateşkes ve toprak başlıklarını Putin'le yapılacak yüz yüze görüşmeye sakladı deniliyor. E, ve burada üç lider bunu görüşecekler. Hızlı bir e, liderler toplantısı olmasını umuyor Trump ve bu toplantıda, üçlü toplantıda da pazarlıkların söz konusu olacağı belirtiliyor. Tabii ama Kremlin, Zelenski'nin meşruiyetini tartışmaya açarak bu tabloyu biraz da bulanıklaştırıyor diyebiliriz. E, kim imzalayacak sorusu, Putin'in e, sık kullandığı bir soru bu. Yani daha masaya oturmadan masanın ayağına e, bir bakıma bir çelme atıyor diyebiliriz. E, Ukrayna'da seçimlerin yapılmaması, Trump da bugün bunu toplantıda gündeme getirdi, ikili toplantıda. E, Avrupa açısından baktığımızda Macron hepimiz barış istiyoruz derken üçlü zirvenin ardından bir dörtlü format gerekebileceğini ima etti. Tabii e, güvenlik garantileri konuşuluyorsa mesele sadece Ukrayna'nın değil, yine Avrupa'nın da güvenliği, yani Avrupa kıtasının da güvenliğine geliyor söz. Avrupa Washington'dan hem liderlik hem de ayrıntı bekliyor. Yani bir sonuç bekliyor. E, fotoğrafın tamam olduğunu görüyoruz bu esnada ama içi boş.
Burada içinin doldurulması gerekiyor. İşte bu yüzden e, övgülerin bol olduğu bir toplantı ama e, liderlerin kurduğu cümlelerin, özellikle Trump'ın kurduğu cümlelerin biraz yuvarlak olduğunu görüyoruz. Diplomasi işte bazen gördüğümüz gibi flört dilini seviyor diyebiliriz. Tam e, tablo içinde Birleşmiş Milletler'in de hatırlatması yapıldı. Adil, kapsamlı, sürdürülebilir bir barış istiyor Birleşmiş Milletler. Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğü esastı deniliyor. Ama e, Trump'ın kafasındaki işler biraz daha başka. E, çünkü eğer e, Kırım'ı, işte Donbas'ı vermezse barışın zor olacağını söylüyor. Kafasının arkasında bu var. Açık açık da aslında bunu dile getiriyor. Kağıt üzerinde en net çerçeve bu. Eğer Ukrayna toprak verirse bu savaş biter diyor Donald Trump. Fakat sahnedeki durum biraz daha farklı. Avrupa bunu istemiyor. Başına daha sonradan böyle bir tecrübe gelebilir diye korkuyor. Bizi kim koruyacak diye bir soru işareti var. Tabii günün görsel siyaseti de ön plandaydı. Zelenski'den geldi diyebiliriz. Askeri yeşilden artık o kamuflaj kıyafetlerinden kurtulmuştu. Hatta bir basın mensubu da bunu dile getirdi. Siyah takım elbiseye geçmişti Ukrayna lideri. Önceki ziyarette eksik bulduğu unsurlardan biriydi Donald Trump'ın. Diğeri biraz önce bahsetmiştim, teşekkür diliydi ama bu kez daha derli toplu geldiği düşünülüyor Beyaz Saray tarafından. Trump'ın iyi bir tanıtım nostaljisiyle e, bu işe girdiğini görüyoruz. Kiev'in, Kiev'in özellikle diplomatik nezaket arayışı e, burada kesişti ve ilk toplantıdaki gibi bir gerilim yoktu. E, daha özgüvenliydi Ukrayna lideri ve Trump da daha sevecendi. E, o kadar e, dikkat etti iki tarafta. Özellikle Beyaz Saray'da ağırlanırken e, Zelenski'nin diğer liderlerden hiçbir farkı olmadığı e, bu ön plana geçildi ki Trump da onu yanına oturttu. Bakın fotoğrafta da e, Trump'la Zelenski'yi yan yana görüyoruz. Gelelim e, perde arkasındaki e, büyük e, niyetlere. Trump hızlı bir barış istiyor bir defa. E, bu hızlı barış tarafları zorluyor. Üçlü zirve fikri tabii tekrarlanıyor ama olup olmayacağı belli değil. E, ben çözdüm mün peşinde Donald Trump. E, fakat hızlıyla kalıcı barış aynı şey değil bir defa. E, bu tarafları zorlayacaktır. Zelenski güvenlik garantileri olmadan atılacak her imzayı kırılgan görüyor. E, bunu da biraz da Ukrayna halkına açıklayamayacağını düşünüyor. Rusya ise garantilerin NATO gölgesi e, ne o çerçeveye girmesini itiraz ediyor. Yani NATO bu işe karışmasın, Ukrayna'yı NATO'ya almayın, Ukrayna'ya silah vermeyin. Zelenski'nin çizgisi çok sert. Avrupa savaş sonrası düzenin bekçiliğini yapacak bir ülke arıyor ya da bir kurum arıyor, oluşturulacak bir güç arıyor. Çünkü savaşın daha bitmeyeceğini, tehlikenin her an kendilerine gelebileceğini de düşünüyor. Yani herkes farklı bir barış tablosu çiziyor ortaya. Ee, şöyle bir göz atarsak özellikle Beyaz Saray'ın kontrollü e, bir politika yürüttüğünü bu görüşmelerde e, bunu gördük. Yine basına sözü getirecek olursak e, bu soru sorma mekanizmasındaki e, dağınıklık özellikle e, soru çeşitliliğinde daralttı eleştirileri bugün oldu. E, Trump da gündemi böylece kendi istediği şekilde ayarlayabildi. Kendisini zora sokacak sorular e, en aza, minimuma indirildi. İşte zor soru geldiğinde görüyorsunuz A B D iç siyasetine geri döndü. Tabii e, müzakerenin kamuoyu ayağı da etkili. Çünkü barışın mimarı anlatısını kendi seçmenine e, göstermesi lazım. E, Burada bir pazarlama yöntemi de kullanıyor. Amerika'da önümüzdeki dönem e, önemli. Hem sonbaharda, Kasım ayında yapılacak valilik, işte belediye başkanlığı seçimlerinde Cumhuriyetçilerin durumu çok önemli. Demokratlara karşı bir zafer kazanacaklar mı? E, bu seçimde olduğu gibi onu göreceğiz. Bir sonraki senede iki bin yirmi altı kongre seçimleri var ki orada genelde görevdeki başkanların oy kaybettiğini görüyoruz. Şu anda kendi tabanında bir oy kaybetmediği aşikar. Kendi tabanını sıkı tutuyor. Özellikle işte böyle işlerle, bir de buna Nobel'i eklerse e, durumunun daha sağlam olacağını e, görebiliriz. Şimdi bugünkü görüşmeden çıkan e, maddeleri ben size aktarayım. Bir defa güvenlik garantilerinin masada olduğunu e, görüyoruz ama bu konuda bir netlik yok. E, içeriğin burada az olduğu görülüyor. Yani içi doldurulmadığı görülüyor. Üçlü zirve, e, diğer başlık üçlü zirve fikri. E, Kremlin'in bu konuda sessizliğini görüyoruz ve e, burada karşında acaba Ukrayna lideri meşru mu tavrında Kremlin? Bunu aşmaya çalışacak Trump. Diğer başlık esir takasıydı. Yani işin insani tarafı. Bin esir deniliyor ama buradaki rakam tam net değil.
E, diğer başlık Avrupa'nın buradaki rolü, özellikle savaş sonrası barış gelirse e, bu düzene kim bekçilik yapacak, kim bu düzeni e, koruyacak, onu Avrupa düşünüyor, ayrıntı istiyor. Moskova ise NATO gölgesine kapalı, NATO kesinlikle olmayacak diyor. Beyaz Saray e, detaya girmiyor e, ve konunun e, detaya girmeyerek biraz da sıcak kalmasını e, istiyor diyebiliriz. Çünkü e, Avrupalıların, Ukraynalıların ne istediğinin yanında Beyaz Saray için Putin'in de ne istediği önemli. E, yani e, bugün Beyaz Saray'da e, bazı başlıkların, savaşla ilgili başlıkların üretildiğini gördük. Savaşı barışa nasıl çevirebilirizin başlıklarını üretildiğini gördük ama maddelere gelince bunların içi doldurulmadı. Görüyorsunuz siyaset bazen budur. Toplantı yaparsınız, işte liderleri bir araya getirirsiniz, ben başardım dersiniz. Bunun da meyvesini iç siyasetten toplarsınız. Şu anda gördüğümüz kadarıyla Ukrayna'nın ihtiyacı acil bir barış. Rusya'nın da ihtiyacı acil bir barış ama istenilen şartlar birbirinden çok farklı. Donbas bölgesi mesela, getirelim hemen ekrana. İşte e, şu gördüğünüz bölge Ukrayna'nın elinde ama Rusya'nın tehdidi altında. Kırmızı bölgeler Rusya'nın işgal ettiği bölgeler. Bu sol taraftaki bölge daha önce e, bir Ocak'tan önce e, pardon evet bir Ocak'tan önce Rusya tarafından, Kırım'da dahil e, Rusya tarafından işgal edilmiş bölge. Şimdi Putin diyor ki ben Kırım'ı alayım, bu Donbas'ın Kırım'a yakın bölgesini de alayım ve e, Donbas'ın ele geçirmediğim noktalarını da alayım diyor. İşte bütün olay burada kopuyor. Trump da aslında daha önce yaptığı açıklamalarda e, eğer Kırım'ı verirsen, Donbas'ın işte belirli bölgelerini verirsen bu barış gelecek diyordu. Rusya, Rusya'nın mesajı net. E, yani ben buraları alırsam hatta o hatlarda askerlerimi durdururum. Ama hangi hatlarda durduracak? Yani e, orası da kesin değil. Bunların hepsinin maddelendirilmesi lazım. E, Washington'daki e, havanın belirsiz olduğunu söyleyebiliriz. E, bundan sonraki görüşme nerede yapılacak? Burada Türkiye'nin de durumuna değinmek lazım. iki bin yirmi ikide savaş e, çıktığında aslında Türkiye'nin buradaki pozisyonu çok e, iyiydi. Aktif rol oynuyordu. Hatta bu görüşmelerin e, İstanbul'da veya Ankara'da yapılması da söz konusu olacaktı. Ama Trump devreye girdi ve Alaska'ya alındı. Şimdi bundan sonra acaba Rus lider, işte Ukrayna lideri ve Trump nerede bir araya gelecek? Orası soru işareti. Bunu ilk yayında da söylemiştim. Ee, burada e, Trump'ın Alaska'ya gitmeden önce Beyaz Rus Devlet Başkanı Lukashenko'yu araması boşuna değil bence. E, Lukashenko'yla e, sıcak konuşmasının ardında üçüncü toplantının Beyaz Rusya'da olma ihtimali var. Hem Zelenski kolayca ulaşabilir hem de Rus lider kolayca ulaşabilir. Zaten Rusya'nın müttefiki. O açıdan e, Zelenski'yi razı edebilir e, Donald Trump. İkinci seçenek İstanbul olabilir e, ama burada e, ben e, Beyaz Rusya'nın ön planda olduğunu düşünüyorum. Evet, ben Serdar Cebe. Lütfen e, yayınımı beğenirseniz çok sevinirim. Bugün e, Beyaz Saray'da yapılan kritik Ukrayna toplantısı ile ilgili detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Herkese iyi bir gün diliyorum. Kolay gelsin.